Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sihirbazlık hileleri yapacağız. İlk olarak el uzatma hareketi yapacağız. Şimdi böyle duracağım. Ellerim aynı boyda. Sonra böyle yaptım, böyle. Ellerim uzadı. Ama böyle ellerimi hareket ettirdiğimde daha farklı oldu. Şimdi kolum, bunun bir farklı şekli daha var. Böyle yapıyorum. Dur şöyle yapayım. Ellerim aynı boyda. Böyle. Sonra böyle yaptım. Sonra bakın. Aslında şöyle daha güzel oluyor. Elim daha uzun. Ama yine elimi karıştırdığımda böyle oluyor. Şimdi diğer değişik sihirbazlık hilemize geçelim. İkinci sihirbazlık hilemize geçiyoruz. Tabii ki bunların hepsi benim elimdeydi. Gerçeği şöyle. Mesela bunları aldım. Elime koyduğumda böyle. Yine böyle olur. Şimdi üçün, üçüncü sihirbazlık hilemize geçiyorum. Arkadaşlar bir videoda izlediğime göre elimizi on el yapabiliyormuşuz bu elimizle. İlk başlayalım bakalım bu hareketimiz doğru mu değil mi? Şimdi elimi böyle yapsam tabii ki olmuyor. Şöyleymiş duyduğuma göre. Parmağımı böyle yapıyormuşum. Elim birleşiyormuş. Olmuyor. Hiç işe yaramıyor arkadaşlar. Siz evde denemeyin. Üçüncü hareketimiz şöyleymiş. Duyduğuma göre burn, burnumuzu değişik şekillere sokabiliyormuşuz. İlk olarak böyle yapıyormuşuz. Burnumuzu böyle yapıyormuşuz. Sonra böyle yapıyormuşuz. Sonra böyle yapıyormuşuz. Aslında şöyle mi acaba? Olmadı ama bu bence gerçek, ben yapamadım. Siz isterseniz bir deneyin. Arkadaşlar dördüncü hareketimizde dilimizi değişik şekillere sokabiliyormuşuz. Birinci olarak böyle yapıyormuşuz dilimi. Mesela çıkardım. Böyle döndürmeye çalışıyormuşum dilimi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Dilim değişik bir şekilde girdi.
Gerçekten çok farklı bir şekil. Bir tane daha yapıyormuşuz. Dilimi böyle çıkarıyormuşum. Sonra büküyormuşum böyle. Hmm. Oldu gerçekten arkadaşlar. Ben bence bunu deneyin. Olmuyorsa parmaklarınızda denemenizi tavsiye ederim. Aa! Şimdi gözlüğüm böyle indi. Bunun gerçeğini gösteriyorum size. Böyle. Bunu gözlüğümüzü böyle başımıza koyduğumuzda, böyle elimize tuttuğumuzda açabiliyoruz. Bence bu da işe yarıyor. Bence çok güzel bir hile, bunu denemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar beşinci ya da altıncıydı. Hilemize geçtik. Duyduğuma göre bir kartı değişik hareketlere soktuğumuzda değişik sesler geliyormuş. Bunu deneyeceğiz. Burada böyle bir kart görüyorsunuz. Böyle. Mesela bunu böyle yaptım. Üstünde bir yazıyor. Böyle. Gerçekten değişik sesler çıkıyor bu kartımızdan. Ve duyduğuma göre hiçbir şey olmuyormuş bu kartın şekline. Hiç bozulmuyormuş. Gerçekten bozulmadı. Bu hilemiz de o gerçekten çok güzel oldu. Arkadaşlar duyduğuma göre dişimizi kendi içimizden sayabiliyormuşuz. Önce dişimi sayacağım kaç tane. Bir dakika bekleteceğim. Arkadaşlar tam yirmi altı tane dişim var. Ve ben bunu içimden sayabilecek miyim? Arkadaşlar bu çok işe yaramadı. Benim yirmi altı dişim varsa o yirmi beş diş gösterdi. Tam olmadı aslında. Bence bu da gerçek bir, bir şey. Belki de ben deneyemedim. Siz denemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar duyduğuma göre kutu kutu pense oyununu iki defa oynarsak farklı şeyler oluyormuş. Ne yani nasıl? Ee, mesela sıra tabletimde bittiyse öbüründe bende bitiyormuş. İki dakika geliyorum.
Tamam. Şimdi hmm, deniyorum. Kutu kutu pense elmamı yerse arkadaşım Erva arkasına dönse. Mesela arkamı döndüm diyelim. Döndüm sayın. Kutu kutu pense elmamı yerse arkadaşım Erva arkasına dönse. Gerçekten bu hilemiz de işe yaradı. Bence çok güzel. Ben çok beğendim. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün sihirbazlık hilelerini denedik. Görüşürüz. Yeni videomla karşınızda olacağım.